Süper Güç kanalına hoş geldiniz. Koronavirüs salgını Rusya'yı etkilemeye devam ediyor. Rusya Koronavirüs Enfeksiyonu Kontrol ve Önleme Merkezi'nden yapılan açıklamaya göre son yirmi dört saatte sekiz bin sekiz yüz doksan dört kişide daha koronavirüs tespit edilmesiyle vaka sayısı üç yüz yirmi altı bin dört yüz kırk sekize çıktı. Ülkede günlük ölü sayısı bugüne kadarki en yüksek rakama ulaştı. Hayatını kaybedenlerin sayısı yüz elli artarak üç bin iki yüz kırk dokuza, iyileşen sayısı yedi bin yüz kırk dört artarak doksan dokuz bin sekiz yüz yirmi beşe yükseldi. Rusya'da vaka sayısında günlük artış oranı yüzde iki nokta sekiz olarak açıklanırken, yeni vakaların yüzde kırk iki nokta ikisinde semptom görülmediği belirtildi. Rusya, koronavirüs vaka sayısı bakımından bir nokta altı milyonu aşkın vakanın görüldüğü A B D'nin ardından ikinci sırada yer alıyor. Rusya'da yapılan anketler Devlet Başkanı Vladimir Putin'in popülerliğinin gittikçe düştüğünü gösteriyor. Aktarılan habere göre Putin'in onay derecelendirilmesi salgına karşı mücadelede yetersiz kaldığı gerekçesiyle yüzde seksenden fazla bir düşüş yaşadı. Putin'e destek yüzde elli dokuza gerilerken bu da Rus liderin sahip olduğu tüm zamanların en düşük oranı olarak kayda geçti.